Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Han Kanal'la beraber efsane bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bunu Han Kanal'cım çekmemi istedi. Bu yüzden ona sonsuz teşekkürler ediyorum. Han Kanal'cım hoş geldin.
Hoş bulduk Kübra'cığım. Sen de birlikte oynadığımız ama eğlenmeye doymadığımız mı, korkmaya doymadığımız diyeyim daha doğru olur. Bir oyun çekeceğiz. Poppy.
Playtime!
Ay.
Yes! Arkadaşlar bu oyun dehşet bir oyun gerçekten. Yani çok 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 eğlenceli ve biraz korkutucu. Yani o yaratıktan ben aslında peluş oyuncakları çok severim. Evimde de bir sürü var. Ve o yaratığı gördükten sonra hepsine böyle bakıyorum. Gerçek mi değil mi diye korkuyorum açıkçası. <laughs> O zaman hemen oyuna geçelim arkadaşlar.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, play diyoruz ve başlıyoruz.
Bu arada bu oyun chapter chapter, yani bölüm bölüm olmuş durumda. Şu anda ilk bölüm çıkmış durumda. Steam'den satın alabilirsiniz. Kübra, Roblox hasarlı olduğu için maalesef ki buralarda.
Evet ya.
<laughs> Ama çok güzel bir oyun bence.
Evet. Aynen arkadaşlar.
Yine de çok eğlenceli.
Tabii ki çok güzel bir oyun. Oyunun en ilk başına böyle bir hikayesi var. Bir amca geliyor, işte diyor ki ben diyor fabrikatörüm diyor. Ben diyor size güzel mi güzel oyuncaklar üreten bir fabrika sahibiyim diyor. Ve çok güzel projelerim var kız çocukları için diyor. Güzel bebekler üretiyorum diyor. Saçları taranıyor, ayakkabı giydiriliyor. Ondan sonra gözleri böyle açılıp kapanıyor. Çok tatlı bir oyuncaklar üretiyorum diyor. İlk oyuncağım kız bebekmiş. Yani öyle söylüyor. Ve bu amcamız, yani bu fabrikatör amcamız diyor ki ben diyor bir tane de oyuncak üreteceğim size. Peluş bir oyuncak. Bu peluş oyuncak tabii ki başımıza bela olacak arkadaşlar. Çünkü bu amcalar çok tehlikeli deneyler yapmışlar ve bu peluş oyuncağı insanımsı bir şey, gerçekçi bir şey olsun diye uğraşmışlar. Ve bu yüzden de bu fabrikanın içinde böyle korkunç bir oyuncak olacak. Bu ilk ürettiği bebek. Aslında çok ponçik değil mi Hakan'a?
Ya biraz Annabella'dan sanki şey yapmışlar mı Kübra, değil mi?
Kesinlikle Annabella'dan çalmışlar birazcık. Şu ağız, burun ve yanakları, gözleri çok benziyor.
Evet bak şeyini çekiyor. Bıraktığında seni seviyorum falan diyor.
Aynen Annabella.
Ya da oynamak ister miyiz? Ha?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Benim Annabella videolarımı izleyenler biliyordur arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Benimle oynar mısın diyor.
Evet.
Sonra bak bir de adım atıyor.
Bak benim ayakkabılarım da var diyor oyuncak bebek. Evet, bu kısımlar hızlı bir şekilde geçsin ve oyuna geçelim. Oyun bayağı bir korkutucu, bayağı bir heyecanlı arkadaşlar.
Bu arada eskiden böyle oyuncaklar çok meşhurmuş, biliyorsundur.
Evet, bak saçı taranıyor, gösteriyor arkadaşlar.
Oh, gözleri de ne güzel parlıyor öyle ya.
Evet, çok tatlı ağzı burnu bence.
Bu arada bu animasyon değil değil mi? Şu anda aslında gerçekten bir bebek var, onu tarıyorlar değil mi? Yani bu bir video izlediğimiz.
Evet. Hı hı.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Playtime oyuncakçılık sayesinde satılıyor ve 6 dolardan satmışlar şu anda. 6 dolar kaç TL yapıyor?
Çarpı 10'la 60 lira.
O iyiymiş. Niye onunla çarpıyoruz? 10 değil ki tam.
Ya bu videoyu attığımda olabilir.
<laughs> Evet, what's the time? Ne zamanı?
Ne zamanı? Oyun zamanı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık ve ilk girişte fabrikanın girişindeyiz. Hemen başlayalım. Evet Hakan ağacım.
Sen oynadın.
Efendim.
Şimdi sıra bende. Heyecanlı mısın yine de?
Yo, çok heyecanlı değilim. Ben senin tepkilerine bakıp güleceğim bol bol.
Tamam. Arkadaşlar Han kanalda oynadığımıza göre ben burayı hatırlıyorum birazcık. Şurada bir giden tren vardı ve o trendeki şeye göre buluyorduk orayı. Oranın şifresini.
Orada bir şifre vardı. Oranın kapısının şifresi çıkıyordu.
Evet.
E'ye basarak açıyorsun kapıları.
Tamam. Heh. Birazcık zorlanıyorum arkadaşlar. Kolay bir oyun değil ama çok eğlenceli.
Evet.
He, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Bu arada bu normal şifre, yani oyunda eğer bizden izleyip oynuyorsanız direkt girebilirsiniz. Hani sıkıntı yok.
Aynen. Yeşil,
E'ye basacaksın.
yeşil, pembe, kırmızı.
Yok, sarı kırmızıydı.
Hayır.
Reset'e bas.
Reset. Allah'ım ne zormuş ya. Yeşil, pembe, sarı ve kırmızı. Uhu, açıldı arkadaşlar. İlk Han kanalla oynamışım.
Şimdi oradan kaseti al.
Evet, bu kaseti attım.
Oraya git, E'ye bas.
Evet. Ne kadar da güzel yapmışlar. Baksanıza gerçekten.
Evet, grafikler falan iyi ya.
Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ne anlatıyor?
Şimdi diyor ki bizim oyuncak mağazamızda böyle pardon oyuncak fabrikamızda çalışanlara yardım olsun diye böyle iki tane eli olan tutangaç yaptık diyor. Bu tutangaçlar böyle geliyor, böyle hop tutup çekiyor. Hop tutup çekiyor. Han kanal çekiyor.
Hayır. <laughs> Burada da gösteriyordu.
Kafa atacaktı az kalsın.
Oradan anlatabilirdim. Benim üzerimde.
Burada da böyle hop tutup çekiyor. <laughs> Evet. Hadi bakalım, tamam, biliyoruz biz bu hikayeyi.
Öyle olmaz ama herkese sıfırdan başlıyorsun gibi anlatıyor.
Tamam arkadaşlar, aynı. Şimdi bu tutangaçları alıyoruz. Böyle tuttuktan sonra şurası açılıyor. Afiyet olsun, su içiyor Han kanal, afiyet olsun.
Ya boğazım kurudu da bir gıcık sesi geliyor ondan dolayı.
Tamam.
Bu arada elektrik verirken de bak kullanılabilir diye göstermiş durumda.
Aynen.
<clears throat>
Bu elektrik nasıl çarpmıyor bizi, çok ilginç ama değil mi?
Evet ama büyük ihtimalle eldiveni şeydir. Elektrik eldiveni.
Kauçuk.
<laughs>
Gerçi kauçuk aynen çekmiyor elektrik.
Evet.
Hadi. Ha ha. Evet arkadaşlar geldik.
Oo.
Önce güvenlik odasının şifresini bulduk. Burayı açtık. Sonra burada filmi izledik ve buradan bize güzel mi güzel bir aksesuar verdi. Aksesuarı da hemen göstereyim. Şöyle.
Evet.
Çok güzelmiş bunu kullanmak.
Bence biraz pratik yap. Nasıl yapacağını, nasıl kullanacağını öğren onu.
Tamam, hemen şu.
Şurada bir tane oyuncak var. Mesela onu çek.
Hemen.
Yok, oyuncak var. Oyuncağı çek.
Ha, şunu tut. Tamam, şimdi anladım.
Bir kez daha bas. Heh.
Vay, güzelmiş. Bir de nişan almak için şu ortadaki yuvarlaktan şey yapmamız gerekiyor.
Evet, eğim var ortada. Ona göre şey yapıyoruz.
Aynen. Evet, şimdi gidiyoruz. Ne yapıyorduk? Ben birazcık düşüneyim. Hatırlamıyorum. Hangi kanalda oynadık ama.
Buradan zıplayacaksın.
He.
Şaplak atacaksın bir tane.
Evet, şimdi fabrikamızın içinde geziyoruz. Şuraya bir hemen çak bebeşlik yaptık ve burası açılıyor.
Kübik dikkat et.
Tamam.
Biliyorsun burada bir şey çıkacak. <gasps> Çok iyi ya.
Korkunç. Korkunç mavi yaratık. Ama burada çok sevimli gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza çok mutlu böyle. Hihi diye gülüyor hatta. Lan ne haber? Şöyle ağzına vurayım.
Evet arkadaşlar, şu an bakıyorum açabileceğimiz şurada da bir kapı var ama iki parmakla açılıyor. Ve orası sanırım bir dahaki chapter 2'de açılacak Han kanal.
Aynen öyle.
Biz şu an burayı açabiliyoruz. Burayı açalım ve içeriye girelim. Bakalım bizi neler bekliyor.
Yok. Burası açılmadı. Yukarıdan anahtar düştü, onu alacaksın.
Aa, iyi de az önce burada anahtar olmadığına çok eminim. Neresi neresi?
Tamam, ben söylemeyeyim. Kübra bazı kısımları hatırlamıyor demek ki.
Dur vallahi hatırlamıyorum. Dur bakayım. Neredeydi ya? Şuradan mı? Dur. Söyleme söyleme.
Yok, bir şey söylemiyorum, ben sustum da.
Şuradan mıydı? Kafeteryaya mı?
Sen bunu hatırlamıyorsan diğerlerinde ne yapacaksın?
Gıcık mısın? Ha, power arkadaşlar arkadaydı.
E'ye basacaksın.
Ha, E'ye basacakmışım, pardon, onu bilmiyordum. Unuttum bir an. Evet, buraya geldikten sonra arkadaşlar burası güç odası. Elektrik kaynağı. Elektrik kesilmiş bu fabrikada ve bizim buraya elektrik taşımamız lazım. Kendimizi elektriğe vereceğiz. Değil mi Han Kanalcığım?
Kendimize elektriği vermeyeceğiz de elektriği taşıyacağız.
Evet.
Tuttun, çek onu.
Uf.
Harikasın.
Bombastik. Şu an var ya kolumda kocaman bir elektrik var arkadaşlar ama hiç sorun değil. Aha, burası yandı. Hadi bakalım. Ah.
Devam et. Şöyle sol sol sol. Heh, orayı değdireceksin.
Ha. Aa, bir şeyler çalıştı.
Elektrik geldi.
Yes, zıplıyorum bakın burada da. <laughs> Evet, elektriğimizi açtığımıza göre şimdi fabrikayı dolaşmamıza... <gasps>
Gidiyor.
Arkadaşlar oha, gitti.
Gitti, terk etti seni Kübra.
Vallahi gitti. Gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, korkuyorum. Galiba benim peşimde. Şurayı açalım, buraya girelim biz bir.
Tamam, gir bakalım. Neyle karşılaşacaksın?
Bilmiyorum ki.
Yürü yürü. Sen niye hiç koşmuyorsun bu oyunda? Shift'te koşuluyor.
Aa, burada bir şey var. O neydi?
Yandın sen, yandın sen. Yandın. Bu arada Kübra şeyi duydum, internette duydum.
Heh.
Doğru mu yanlış mı bilmiyorum da.
Şu.
Yaratık bazen daha erken çıkabiliyormuş. Haberin olsun.
Ay, ay çok korkunç. Allah bismillah be, Allah cezanızı.
Hep aynı yerde çıkacağını zannetme diye söyledim bunu, haberin olsun.
Tamam, kübik koşup gitmemiz lazım. Arkadaşlar şu an çok korktum ya. Han kanal öyle demeseydin keşke. Ay arkadaşlar.
Aha. Hep robotlar ölmüş.
Kübik. Kaç kübik, kaç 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 kaç. Arkadaşlar cidden güzel bir oyun ama birazcık korkutucu. He, burada bir bulmacamız vardı arkadaşlar. Bu bulmacayı çözünce bize diğer kolumuzu verecek. Bildiğiniz gibi sadece mavi kolum var. Diğer kolu da almak için buradaki bulmacayı çözmemiz gerekiyor. Şunu alalım. Ve şuraya şöyle.
Oraya koyalım.
Tamam. Evet, şimdi buraya inerken korkuyorum. Tabii ki çok tırsıyorum.
Bak rahat rahat hareket ediyorsa pat diye karşına çıkacak, haberin olsun.
Ay korkuyorum.
Yanına gidip eyle de alabilirsin. Öyle de çekebilirsin. Haberin olsun.
Tamam. Hepsini alabiliyor muyum?
Nasıl yani?
Böyle toplasam hepsini.
Ha, toplarsın evet.
Başka nerede vardı göremiyorum. Bir de bir tane herhalde burada bir yerde vardı ama.
Değişiyor her defa onların yeri.
Aynen ya, değişiyor. Han kanal ağacımla oynarken burada bir yerdeydi ama şu an yok.
Korkuyorum. Korkuyorum ya birden çıkarsa var ya, of. Hadi bakayım, neredeydi ya? Görmüştüm sanki. Han kanalcığım gördün mü canım sen?
Yok. İki tane topladım. Bir tane daha lazım. Bak yukarıda mı var? Bak şu solda var. Heh.
Ha, oha, harbiden arkadaşlar her oynarken farklı yerlere taşınıyormuş. Buradan da kolum yetişmedi.
Kız yetişiyor yetişiyor.
Ben beceremedim o zaman, dur bir dakika.
Yok önde kutu var, onu tutturuyorsun.
Ya sen bir git. Sen bir git ya. Şuradan gel bir git.
Dikkat et. Bir daha.
Hadi bakayım.
Kız doğru düzgün tuttursana şunu, yandan al.
Bak böyle yapıyorum, olmuyor.
Ya çık kutuların üstüne ya Allah'ım.
Korkuyorum bak, buraya çıkmışken arkamdan beni tutmasın.
<laughs> Yandan alınıyordur büyük ihtimalle o. Heh, E'ye bas bakayım. Zıpla bir tane daha.
Ya alamıyorum ama benim şanssızlığım ya bu arkadaşlar.
Zıpla zıpla bir tane daha zıpla. Yok yanda biraz daha uzun kutu vardı. Kız yandaki uzun kutuya zıplasana. Heh, bak ondan sola. Heh. Ha, ondan da oraya. Al onu şimdi. Ya buradan tutuyor ya Allah'ım.
Allah Allah. Ne saçma bir şeymiş ya, Allah Allah. Gerçekten çok gıcık oldum şu an.
Evet.
Korkuyorum. Şu an çok korkuyorum.
Çek bakalım.
Sürpriz çıkabilir.
Kız niye kapının önünde çekiyorsun? Manyak mısın? Uzaktan çeksene biraz. Tamam çıkarsın orada.
Ya birden çıkarsa ay. Hadi koş gibi koş. Koş gibi koş. Korkutma beni bak, zaten çok korkuyorum. Ödüm kopuyor şu an.
Evet dikkat edelim Kübra'cığım. Eyvah. Eyvah.
Ay.
Evet. Kübra'ya ikinci eli veriyor şu anda. Kırmızı olan ikinci eldiveni veriyor.
Yuhu! İki elim var. Yaşasın.
Bu arada onların ipleri yarıya bölünüyor, haberin olsun.
Ha. Ama çok uzamıyor.
Bir de beynini şimdi hem sağına hem soluna ayrı kullanman gerekecek. Anlarsın zaten.
Evet. Öbür tarafı da anladım Hakan ağacım.
İlerle.
Yes. Güzelmiş.
Çak beşlik.
Çak bir beşlik. Güzelmiş arkadaşlar. Keşke gerçek hayatta da böyle bir şey olsaymış. Belki vardır, bilmiyoruz ama güzelmiş. Ben şu an çok korkuyorum. Ya karşıma birden çıkarsa ben nasıl kaçacağım? Arkadaşlar ileride tüneller falan var. Ben hiç bilmiyorum orayı. Ben nasıl çıkacağım buradan Hakan?
Dümdüz devam et, şu ikisine basacaksın.
Ha tamam. Tamam. Baksanıza şu oyuncağa.
Bu arada bir şey önerebilir miyim?
Evet.
Benim videoda yapmadığımız bir şey önerebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi geri dön. Ha, öyle dümdüz git.
Evet.
Hani daha demin iki tane gördüğümüz yer vardı ya, kapı. Oraya basalım öncesinde.
Aa çok mantıklı. Bir orayı deneyelim. O tarafı hiç denememiştik.
Yalnız hızlı koşarak git.
Tamam. Tamam.
Şurada. Heh. Yalnız bak bir şey çıkabilir. Bak önceden söylüyorum ha.
Aa, çok korkuyorum arkadaşlar. Şu an oynadığımız oyunun çok dışına çıktık. Başka şeyler deniyoruz. Çok korkunç şeyler olabilir.
Git oradan.
Korkuyorum, korkuyorum.
Aa kapatmış.
Aa.
Aç kapıyı.
Ay.
Aç lan.
Kapatmış. Dedim ki kesinlikle orada bir şey olacak dedim ama yok.
Kapatmış arkadaşlar.
E'ye bas. Yok, açılmıyor. Ay, bir kez daha geçiyorsun.
Ay, korkuyorum.
Atlama üzerimize.
Allah be. Bir de kendi resmini koymuş arkadaşlar.
Kendi koymamıştır. Başkaları yapmıştır herhalde.
Bilmiyorum. Hadi. Hadi bakalım. Bunu buraya, bunu da ay, bunu da şuraya.
Evet.
Ya arkamdan çıkarsa?
İnşallah çıkar.
İnşallah çıkar mı?
<laughs>
Korkuyorum ya, çok korkunç.
Eğil CTRL ile.
Tamam.
Bunları bayağı aktif yapman gerekecek o kaçma bölümünde, haberin olsun.
Eyvah, ayvayı kesin yedim ben. Kesin yedim. Bir dakika. Burayı hatırlıyorum.
Burayı sen çözmüştün zaten.
Burayı ben çözmüştüm. Bu yüzden buradan çabuk çıkacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şuraya geliyordum.
Evet.
Şuraya atıyordum. Şöyle yapıyordum.
Değmedi galiba onu.
Değdi bence ya. Değdi değdi bak beyaz.
Yok yok öyle olmuyor. Her neyse sen dene bildin. Arkandaki şeyi getir. Heh.
Ha şuraya.
Yok olmuyor. Bak değmedi çünkü.
He. Çok haklısın. Çok haklısın.
Devam et.
Korkuyorum arkadaşlar. Bir anda çıkacak diye ödüm kopuyor.
Bas ona. Kız.
Ya ef.
Bir ayarlayamadı şunu.
Ya çok korkuyorum. Bak şu an bir anda bir yerden çıkarsa çok korkarım.
Heh, tamam. Önünden atla. Hayır düz git.
Şöyle mi?
Düz. Dümdüz.
Şu tarafa mı?
Kız dümdüz git.
Şu tarafa mı?
Hayır.
Şu tarafa.
Kay, ha. Hayır oradan kayma işte. Oradan kayınca değmiyor. Kızım şuradan kayacaksın ki şöyle değsin.
Anladım ya. Anladım ya.
Allah'ım kameranın önüne elimi sokturtuyorsun.
Tamam. Bir daha deniyorum arkadaşlar.
Atla. Heh.
Şöyle.
Evet. Tamam şimdi o tarafa gideceksin ya, değecek.
Şöyle. Tamam. Şimdi anladım. Birazcık zor arkadaşlar. Ben çok fazla bu oyunu... Aha.
Geçmiş olsun.
Allah geliyor değil mi?
Önüne baksana, nereye bakıyorsun?
Korkuyorum. Nasıl bakayım? Çıkacak şimdi. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Geliyor. Ya!
Meren diye. <laughs> Özür dilerim.
Yapmasana. Ay! Arkadaşlar. Aa, çok korkunç. Hayır.
Oyun moda sokuyor değil mi direkt kendini?
Evet şu an var ya Allah. Kalbim güm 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 atıyor. Hayır. <laughs>
Ama tebrik ediyorum. Gerçekten büyük cesaret yani bu tipte bir oyun oynamak.
Gelmiyor kimse galiba.
Yok.
Hah tamam. Buradaki şifreyi de çözdükten sonra zaten başımıza bela oluyordu diye hatırlıyorum.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Hadi Kübra, hadi Kübra yapabiliriz.
Bulmacaları çok güzel olmuş. Ne zor ne de karışık. Gayet güzeller. Şeyi dinlemene gerek yok. Dinlemek istiyorsan dinle de yani gerek yok.
Aynen biliyoruz.
Şimdi şuradaki elektriği. Eline ne oldu lan? Ha.
Burada.
Hay bir eline bir şey oluyor bir attığın zaman. Ha tamam. Çek onu. Tamam bırak.
Evet, şuradan şöyle alıyorduk. Han kanal taktikleri arkadaşlar.
Diğer tarafa geçti.
İyi ki Han kanalla beraber oynarken izledim de anladım.
Yanlış yere attın. Heh. Çok güzel.
Evet, ne yapıyordum? Geri mi geliyordum?
Şimdi geri gel. 8 çizeceksin bir tane.
Kalbim durdu.
Heh, bundan da öyle dön.
Ah bir dakika, kafam döndü.
Yok, oldu oldu.
Heh.
Devam et. Sola dön. Ha, oradan öyle ver. Tamam, bas. Diğeri. Hayır, biraz uzaktan yap.
Ha, şunu.
Şimdi yap. Heh, tamam.
Aha. Arkadaşlar açıldı. Yes, artık oyuncak üretebiliyoruz arkadaşlar. Fabrikadaki elektriği çözdük. Ondan sonra geldik buraya. Buradan da güzelce makineleri çalıştırdık. Şimdi gideceğiz ve aşağıdan güzelce oyuncak üreteceğiz. Şuradan atlayamıyor muyum? Atlıyor mu?
Ölürsün.
Yok.
Aa, darbe aldın ama bak.
Niye öleyim? Aynen, biraz başım döndü.
Bir yavaşladı karakterin aynen.
Aynen.
Evet, çekeceksin onları doğru.
Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, çok heyecanlıyım.
Kız çeksene.
Ha, böyle tutup çekeceğim. Tamam.
Yok, önce tuşa basacaksın. Power ver.
Ha, pardon ya. Allah'ım, şaşkın kübik.
E'ye bas.
Çok korkuyorum şu an.
Tren sesi çıkacak.
Ay.
Bir de söylememe rağmen korktun.
Ama bir anda duyunca korktum.
Çek işte şimdi çekebilirsin. Tamam. Diğerlerini de çekelim. Birazdan Kübra çok aktif hareket etmen gerekecek. Bak tekrar tekrar uyarıyorum.
Çok korkuyorum arkadaşlar. Çok korkunç bir yer gelecek. Şimdi buradan var ya güm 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 gelecek. Ben nasıl kaçacağım?
Dur, sakin sakin. Oynarken göreceğiz onu.
Korkuyorum. Çok korkuyorum. Evet arkadaşlar, oyuncağımız üretiliyor. Hemen göstereyim. Şöyle buradan parçalarını geldi makineden. Burada böyle birleştirecekler. Bakayım şuradan iyice. Bakayım, gözükmüyor buradan.
Çok korkunç olacak Kübra.
Korkuyorum.
Ölecek Kübra.
Ölmeyeceğim. Bakayım.
Niye oraya bakıyorsun? Ya arkandan gelirse yaratık.
Yok, oranın kapısını açınca geliyor biliyorum. Aa arkadaşlar, boyandı parçalar geliyor. Arı gibi bir şey. Arı mı? Arı desem değil. Zebra desem değil. Ne bu Han kanalcığım?
Arı kedi.
Arı kedi aynen. Baksana ne ponçik ama. <laughs>
Ama hepsi de canlı gibi ya. Bu kadar gerçekçi oyuncakları istemem yani ben evimde.
Evet, ben de istemem. Çok gerçekçi, böyle korkutucu.
Oyuncağın oyuncak olduğu belli olması lazım yani.
Evet. Aha, buradan ne geçiyormuş? Bakayım, geçemiyorum buraya. Hadi gel, hadi gel, hadi.
Ana. Bak lazerden tarama yapılıyor. Sıkıntısı var mı diye tarandı. Sağlam olursa geçecek.
Evet. Hadi. Burası da kırılmış sanki Han kanalcığım, değil mi?
Evet, cam patlamış.
Burada garip şeyler dönüyor.
Normalde bak yan tarafındaki kapıdan devam etmesi lazım ama kırıldığı için orada duruyor oyuncak.
Ha. Maalesef.
Evet.
Anam sen ne güzelsin böyle. Gel bakayım.
Anam anam Kübra.
Korkuyorum. Ya yapmasam olur mu?
Vallahi yapacaksın artık. E'ye bas. Koşma tuşunu unutma. Shift'e basarak koşmaya çalış.
Allah geliyor değil mi?
Ya sen gidince gelecek.
Ay! Dur, ne yapıyorsun? Arkadaşlar geliyor. Vallahi geliyor. Eğilip geliyor bir de, Allah cezanı vermesin. Kaç kübik, kübik, kaç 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 kaç.
Evet, Kübra yandı.
Allah, vallahi geliyor. Vallahi geliyor, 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 geliyor.
Kübra yandı. Öldün sen. Sol sol sol. Sağ. Çabuk çabuk. Sağa dön, sağa dön, sağ.
Geliyor. Allah cezanı vermesin. Ay, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Allah'ım, Allah'ım yardım et, geliyor. Allah cezanı vermesin.
Lan bakma manyak, ne yapıyorsun?
Çok korkuyorum, ne yapayım?
Kaç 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 kaç.
Kaç, durmasana.
Devam et, devam et.
Geliyor arkamda.
Arkanda bakma, koş koş.
Ne yapayım, korkuyorum.
Lan ne oluyor? Kız kaç kaç kaç.
Allah, nereye kaçacağım? Kafam karıştı.
Devam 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 devam.
Hay, hemen arkamda sesini duyuyorum onun.
Eğilmeye hazırlan şu ışıklı yerde.
Tamam.
Hayır orada değil, ışıklı yer diyorum.
Tamam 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 tamam.
Eğil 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 eğil. Eğil ilerle eğil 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 ilerle.
Ay! Korkutma beni, çok korkuyorum.
Devam et devam et.
Ne tarafa?
Lan devam et.
Bir dakika, nerede?
Şu kırık kapıya, kırık kapıya.
Ay! Geliyor. Buraya mı?
Ha kapalı kapıya. Lan devam et, geliyor manyak. Lan manyak ne yapıyorsun?
Ya çok korktum, çok korktum.
Yaratığa doğru niye bakarak kaçıyordun? Ödümü koparttın.
Arkadaşlar.
Evet geçmiş olsun.
Hayatımda en korktuğum oyundu gerçekten.
Dur daha bitmedi, bitireceksin bunu. Öyle kaçmak yok.
Evet arkadaşlar, sanırım kaldığım yerden devam ettirecek.
Yok, kaldığın yerden devam ettirmez bu tip oyunlar. En baştan başlatır.
Ama burası çok zor.
<laughs>
Ay. Pislik. Allah, dişlere bak be.
Kızım duvara çarpacaksın.
Çarpmam, kaç. Kaç kübik. Kübik, topukla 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 topukla.
Koş koş.
Bas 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 bas. Kaç.
Abi bundan bir tane yok. Ben öyle düşünüyorum. Bir sürü var.
Bence de ya. Bak şimdi şuradan karşıdan gelen çok korkutuyor beni. Ay! Hadi Kübra, hadi Kübra, hadi yapabiliriz.
Eyvah. Bence yapamayacağım.
Kaçacağım. Kaçacağım. Çok korkunç ya. Ben bunu bir kere daha görürsem.
Soldan, arkandan.
Ay. Hah.
Koşsana.
Koşamıyorum. Ay! Koşamadım, takıldım oraya.
Ya of. Korkutup duruyorsun bizi. Ödümüz koptu ya.
Arkadaşlar bir su ver ya, ödüm koptu.
Al bunu vereyim.
Ver. Ay, bir su içeyim, tansiyon düştü. Çok korktum ya, bu ne böyle?
Evet.
Korkunç peluş. Evdeki peluşlarımı keseceğim.
Bu arada sen korku filmlerini çok seviyorsun ama şu an bayağı korkuyorsun.
Bayağı korktum arkadaşlar, çok korkunçtu.
Hadi geçmiş olsun. İnşallah geçersin bu defa.
Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Arkama bakmadan kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Hiç merak etmeyin.
Hadi inşallah.
Hadi. Hadi bakalım.
Anam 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 babam. Ay şuradan gelen çok iğrenç geliyor.
Evet ya, şuna baksanız, Allah. Çok korkunç ya.
Sağ. Hep kırmızı. Hep kırmızılara.
Aynen. Kırmızı yönü takip etmem lazım arkadaşlar.
Dön.
Danger yazanlara.
Ay çok hızlı geliyor. Tak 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 ses geliyor.
Devam devam.
Devam ediyorum.
Ya etmiyorsun.
Gitmiyor. Bak takıldı takıldı ama bastım takıldı.
Eğilsene. Ya ver bana şunu ya. Bir geçemedin, ödüm kopup duruyor burada ya.
Ya.
Ay.
Arkadaşlar orada takılıyor. Vallahi takılıyor bak.
Ya yalan söyleme.
Ya bak dene gör. Allah'ım yok korktum.
Ya Deniz ne deniz gör. Ay ben niye aldım gaza gelip? <laughs> Geri vereyim mi, korktum da. <laughs> Vereyim mi?
Korktun değil mi? Kendisi de korktu arkadaşlar.
Korkuttun yani hepimizi.
Uhu, Allah'ım çok korkunç bir oyun ya. Hadi bakalım şimdi Han Kanal denesin geçebilecek mi? Ben korktum çünkü.
Anam harbiden korkunçmuş ha. Bir de ellerim şu anda biraz sıkışık sıkışık durumda. İnşallah geçerim tekte.
Hadi bakalım.
Ay anam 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 anam. Allah Allah, Kübra çok fena geliyor.
Bak şimdi bak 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 şuradan gelene baksana. Ay iğrençsin sen ya, çok korkunçsun. Güm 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 diye ses geliyor.
Anam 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 anam. Eyvah çok fena geliyor. Bak benimki takılmayacak şimdi, iyi izle. Bak.
Aa benim niye takıldı?
Sen çünkü yandan inmeye çalışıyorsun.
Ay ay.
Nereden lan? Ha.
Ha buradan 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 buradan.
Buradan nerede?
Dümdüz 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 git hadi git git git. Ay çok hızlı geliyor. Ya geldi. Hadi.
Yok. Anam geliyor lan, geliyor.
Çabuk ne olur ne olur hadi hadi hadi. Heh, tamam. Heh, hadi. Hadi bana ver şimdi burası.
Dur dur. Dur vereceğim. Ah. ESC'ye basıp başlarsın.
3, 2, 1.
Koş koş.
Ay, kaçıyorum. Arkadaşlar arkadaşlar. Tamam kurtuldum.
Ne kurtuldun, daha kurtulmadı.
Ya niye bu kadar yavaş gidiyor? Çabuk çabuk.
Çek yukarıdaki kutuyu çek. Kutuyu çek. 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 Çeksene.
Çektim. Aa! Git git lan.
Ay. Abi bir şey söyleyeceğim. Kendim oynarken harbiden bu sahnede çok korktum da Kübra'da daha da gerildim abi.
Çünkü yakalanınca çok korkunç oluyormuş. Han kanalda onu görmemiştik. Ben gördüm ve birebir yaşadım. Ödüm çatladı yani geberdim resmen.
İyi misin?
İyiyim.
Evet.
Evet. Bitirdik galiba, çok az kaldı.
Hıçkırık tuttu kıza korkudan. Yazık ya. <laughs> Evet şuradan.
Şöyle hemen bir gidelim. Yeter bu kadar korkmak ya. Hain baksana tatlı oyuncakları öldürüp asmış buraya ya.
Evet tek bencil bir oyuncak demek ki bu. E'ye basacaksın. Eyvah.
Burası garip bir ev. Buranın bir sırrı var ama bakalım ne. Şöyle zıplayıp zıplayıp gidelim.
Lay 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 lay.
Canavar öldürme keyfi. <laughs>
Daha ölmedi bence, o çıkacak ya.
Ay bence de.
Anam. Kübik. Kübik şeyler geliyor, sesler geliyor. Kübik. Öleceksin kübik.
Dur bir dakika. Garip sesler geliyor gerçekten arkadaşlar. Çok garip sesler geliyor. Aha bu o bebek. Selam bebeğim.
Güzel bebek.
Aa, gözlerini açtı.
Ay çok korkutucuydu. Annabella gibiydi resmen.
Evet, burada arkadaşlar bebek konuşuyor ve büyük ihtimalle mantıklı da konuşuyor.
Bir şeyler söylüyor korkunç.
Haberin olsun ve Annabella gibi fark etti mi? Camın içine koymuşlar.
Evet.
Filmde de Annabella da camın içindeydi. Güzeldi bence. Çok iyi oyun olmuş.
Bence de çok güzeldi. Çok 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 güzeldi hatta. Evet arkadaşlar, harika bir oyunun sonuna geldik. Ben dehşete düştüm resmen, böyle ödüm koptu ama bayıldım oyuna. Umarım yakın bir zamanda bunun Roblox versiyonunu da çekeriz. Bunun gerçek hayat videosu da Han kanala gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Han kanala zaten abonesiniz. Abone değilseniz hemen abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.